Evet, Agario zamanı. İki. Geberen Efe bunun adı. Agario'da noob olan Efe yazacağım buna. Evet. Şimdi gidelim. Ana en köşedeymişiz. Ya çok noob oynuyorum ya. Kaç. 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 Bunları al, bunları al. Full al. Topla topla. Hepsini topla. Ana. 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 Aha. Al. Kaç. P S dört. PlayStation dört. Aha. P S dördü yerim. PlayStation dördü yiyemem. Yemeyeceğim çünkü istemiyorum.
Havalar bayağı ısınmış değil mi?
O da büyümüş ya.
Evet, burası çok sıcak Elmas yenge.
Gıcık.
İstanbul soğuk, burası çok sıcak.
Cücük kafalı.
He kızım.
Türk takım diyor. Türk takım diyor.
Burada bayağı yaz geldi gördüm ben yatak.
Türk takımı inşallah beni yemez. Hop şunu yiyeyim.
Ha bacımla konuştuğumda Hasta'da havalar dumanlı, bulutlu, sisliymiş, hep çiskinlikmiş.
Bunu yiyeceğim. Bunu yiyeceğim. Türk takım beni yemez. Ona ona.
Kocası köye gidelim demiş, o da gitmemiş.
Ee, ne biçim öldük ikimiz de ya.
Bu havaya ben hasta olurum Şurada her yere git.
Ben kaçıyordum ne güzel yemedi. Tamam kaç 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 kaç. Şurada biraz. Aha dalıyorum. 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 Şuradan dönüyorum. Oo. Sen Türk müsün? Bana söyle, Türk müsün yoksa İtalyan mısın? Ya İtalyan bana ne tek atıyorsun ya?
Nasıl?
Daha küçücüğüz. Aldım, büyük doğuyorum artık. Artık büyük doğuyorum. Şimdi ilerleyelim. Aha bunu yiyecektim ama yiyemedim.
Ha, şey ben de diyecektim, üzerimi değiştireceğim. Azıcık uyuyayım dedim ya.
Ya bari puanımızı yüzde götürseydin ya.
Dokuzda gider saatim var ama dokuzda uyanırım ya. Uyanamazsam sen bana çağırırsın, ben kalkarım. He?
Oo, şu adamın parçasını yerim.
Ama çağırırsan kalkarım. Çağırırsan kalkamam Elmas yenge.
Oo!
Saçı açmasa oraya, alüminyum olmasa
En azından büyük doğuyoruz ya. Mini minnacık doğmuyoruz. Hop. İşte bir. Ne yapıyorsun bir? Hangi birsin? Bira mı? Hop şöyle. Hop. Hop. Ne oldu bir?
Mahalleye doğru döndü. O birinin zaten yolu mahalle. Aa sen kimsin? Bekle bekle. Sen kimsin? <gasps> Messi. İmzanı alabilir miyim? Yemedim. Lanet lanet. Messi var. Messi'den kaçın. Herkes Messi'den kaçsın. Oo. Hayatta görülen en korkunç şeylerden biri. Hop. Ne oldu, bana tek atamıyorsunuz artık. Artık tek atamıyorsunuz. Hı, hı. Bana tek atar mısın lan? Var mı diyen? Aha yerim böyle. Var mı diyen? Ya bana bölünmeyin ya, daha küçüğüz ya, ya daha yetmiş ikiydik ya. Var mı diyen? Hop. mister mister Rondel. Rondolama, rondolama, don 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 rondolama. Hop. Şimdi kaçıyoruz. Şimdi kaçıyoruz. Vallahi şu adamın parçasını yerdim normalde. Normalde hep öyle yaparım. Gerçekten hep öyle yaparım normalde, sonra ölüyorum. Ölmek istediğimde hep öyle yaparım. Adamların besleme tuzağını yapardım ama burası çok karma karışık. Aa! Ya lag var. Hop. Ya bana bölünmeyin arkadaş ya. Çalım atarım böyle. P E S Club Manager oynayasım geldi. Hop. Mars. Hangi Mars? Hop. Ne oldu ne oldu? Mahalleye. Aha Mars. Merhaba. Merhaba. Bana tek atmayı deneyebilirsiniz. Denemeye de bilirsiniz. Çünkü elli ikinciyim. Oo! Bay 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 bay. O far. Far nokta. Far noktanın ne demek olduğunu bilmiyorum. Bize derste öğretmediler. Tek atacak. Aha. Bunu biliyordum. Bunu bildiğim için yapmadım. Bir Agario'dan çıkayım. Bir P E S Club Manager oynayayım. Takımıma hediye gelen oyuncuyu görmek isteyen var mı? Şimdi.
Gerçekten çok bayılacaksınız ve yükleniyor altta gördüğünüz gibi. İlerleyelim. Oyunu Türkçe yaptığım için Türk oyuncular geldi. Sakın demeyin şansıma geldi. Hediye olarak gelen oyuncumu görmek isteyenler. Şimdi haberlere bakmayalım. Takımı düzenle ve Neymar geliyor. Gördünüz mü? Bu birin ne demek olduğunu bilmiyorum o yüzden. Yorumlarda yazabilirsiniz bilirseniz. Evet işte takım alın. Hepsi Türk. Şansıma paketten bu iki oyuncu çıktı. Neymar hediye çıktı. Gerçekten. Bir de köşede Van der Walden vardı.
Griezmann nerede?
Bir de hediyede Griezmann gelmişti, onu almadım. Neymar geldi çünkü. World Tour'dayız. Bu arada bir de. Başarılar. Ödül al. Ödül al. Sağ ol. Ödül ver. otuz altı oldu. Paket açabilirim. Ödül al. Çok sağ ol. Ödül al. Ödül ver. Oha. Aha kulüp seviyesi iki oldu. Aa. Aa. Ana. Ah tamam bitti. Bu da bitsin. Heh tamam bitti. Daha var. Evet kırk üç tamam. Kaç tane var be? Hayvan gibi. Ha. Hayvan gibi iş yapıyorsunuz ya. Oyuncularıma baya bir teklif yapmışlar. Hiçbirini kabul etmedim. Sadece defansif oyuncular var. otuz hem de. Sadece ofansif.
Bak şimdi alabilirim. İstersem alırım. Ofansif oyuncular veriyor. Bunda dört garanti oyuncudan dört garanti var. üç oyuncudan birisi. Hadi bakalım. Şansa. Hazır mısınız? beş, dört, üç, iki, bir. Oyuncumuz geliyor hadi. Ve güzel. Sağ bek. Oo, Gomez geldi. Çok güzel. Oo, Moya.
Moya, kaleci Moya geldi.
Evet, üçünden birini seçeceğiz şimdi.
Kaleci Moya. Bence Moya'yı al. Çünkü
Kaleci Moya geldi. yetmiş sekizlik bizde yetmiş kaleci var.
aynen kaleci Moya'yı al.
Sağ bekimiz tamam zaten. Ofansif orta sahamız da var. Ben Moya'yı alıyorum arkadaşlar. Sözleşme yapalım. Onaylayalım.
FIFA ikon. Hayır ikon.
Evet.
Zengin, fakir.
Moya'yı da aldık. Vay vay.
Hem çok fena anlaştı.
Çok güzel oldu takım. İnanılmaz bir takım. Moya oynar hep. Baksana ya. Süper bir takım. dört bir üç iki oynuyoruz. dört bir üç iki. Ee, topa sahipliğimiz altı yüz yetmiş yedi. Hücumumuz altı yüz altmış dokuz. Defansımız altı yüz altmış sekiz. Takım oyunu altı yüz otuz bir. Takım oyunu çok düşük.
Bana bir tane domuz eti verir misiniz?
Evet.
Domuz etimiz yok.
Bu sırada sadece kadromu gösteriyordum. Gelecek sefere maç da yapacağım. Tabii inşallah YouTube kabul eder. Görüşmek üzere.
Ee, ben